Domates, biber, patlıcan. Domates, biber, patlıcan. Bir anda bütün dünyam karardı. Bu sesle sokaklar yankılandı. Domates, biber, patlıcan.
Ay ne güzel şarkıları vardı. A de bakayım. Bir de Y de. Şimdi bir de I. Oku bakayım. Oku bakayım. Yalnız kızlar. Hadi erkekler. Cümbür cemaat. Bütün mahalle. Bu hayvan sevmeyenlere gitsin.
Hadi bakayım. Bir de Y'de. Şimdi bir de I. Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım. Oku bakayım. Yalnız kızlar. Hadi erkekler. Cümbür cemaat. Bütün mahalle.
Merhaba. Nasılsınız? Ben de. Hey, ay. Dünyanın en zarif kadını.
Estağfurullah. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ne kadar hoşsunuz.
Ya.
Ne yapalım? İlk önce mesela paltonuzu alalım deriz değil mi?
Size layık olmaya çalış. Hemen. <laughs> Heyecandan ben de.
<laughs>
Bizde her şey böyle spontane gelişiyor. Önceden kurgu yok.
Ne güzel.
Sen al.
Evet.
Teşekkür ediyoruz efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş buldum. Ay çok heyecanlıyım ben.
Keşke daha önceden beraber olsaydık. Şey yapalım mı?
Keşke.
Biraz daha Barış'a yaklaşalım mı? Şunu şöyle bir esasında izin istiyoruz yasak ama olsun.
Yaklaşalım. Ah, ruhu şad olsun. Bize özel olsun.
<laughs> Bize özel olsun.
Yani tüylerim nasıl diken diken anlatamam.
Yani evet, bu müthiş bir, ne kadar canlı değil mi?
Ha, yaşıyor gibi yahu, gerçek.
Yani özellikle el detaylarına falan baktığınız vakit inanılmaz.
Siz tabii ellerini bizden daha iyi tanırsınız değil mi?
Yani e, tabii heykelin yapılma aşamasını biliyorum. Sevgili Murat Taşkın'ın bir eseri. Son derece, son derece yetenekli, bana göre heykeltıraş.
Muhteşem. Ben yurt dışında, e, özellikle Amerika'da ve Avrupa'da bir sürü o ismi bilmiyorum reklam olur mu, Madame Tussauds Müzesi'nde gezdim ama bu kadar başarılısını görmedim.
Evet.
Allah'ım ya. Yani az sonra gözlerini çevirip bana hayırdır diyecek gibi.
Çok başarılı. <laughs> Yani ben ilk gördüğümde e, dehşete kapıldım.
<laughs> Korkmuşsunuzdur değil mi?
Yani evet, çünkü değişik bir şeyde gördüm, değişik bir atmosferde, bir etkinlikte ilk defa e, lanse edildi bu heykel.
Bir ürperti.
O esnada da çocuklar vardı sahnede. Prova yapıyorlar yani o gece için. Ben girdim, Çocukların sesini duydum, Barış'ı gördüm. Birdenbire kendimi Adam Olacak Çocuk programı çekiminde zannettim. O kadar yani toparlayamadım kendimi. Ama muhteşem yani.
Hakikaten çok başarılı ya. Ay ışığı bol olsun. Eminim cennetten bizi izliyor şimdi.
Kesinlikle.
Dünyanın en iyi insanı. Ya ben çocukluğumda o adam olacak çocuk yediden yetmiş yediye hem dünyayı gezerdi hem de bize çocuklara program yapardı.
Evet.
Ay en büyük hayalim otururdum böyle kitlenirdim. Neden ben orada değilim diye.
Neden?
Ama şimdi buradayım.
Keşke gelseydiniz.
<laughs> Keşke ama işte Ankara'daydım. Hani olmuyordu.
Senin bu özlemini tam olarak gideremez ama adam olacak çocuklu yıllara bir gidelim mi Evrim?
Ta İzmir'den geldim buraya kadar. Sana teşekkürler ediyorum. Beni kırmıyorlar. Ta nereden geliyorlar? Efendim? Bir şey değil. <laughs> Bir şey değil tabii. Peki Tuğçe, madem her şey çok iyi, sen bize iyi bir şarkı söyler misin? Söylemez misin? Niye? Niye? Çok şaşırdım bir de benim için.
Moda seksen bin, seksen bir bin üç yüz.
seksen bir bin seksen bir bin üç yüz. O zamanki şey posta kodu oydu. Böyle tabii Barış'la bütünleşti, programla bütünleşti. Öyle kaldı.
Siz bu evde mi yaşadınız?
Tabii.
Kaç sene?
Ee, söyleyeyim seksen dört doksan dokuz.
on beş on altı yıl.
Tabii. Bayağı bir sene.
Ne kadar zordur buranın idaresi değil mi?
Valla o zamanlar oluyor. Neticede insanlar hep böyle evlerde yaşamışlar. Yani Moda'nın geçmişinde bu evlerden çok vardı.
Eskiden elbette.
Bakmayın şimdi böyle bir tane kaldı bu. Biz de koruduğumuz için hepsi apartman oldu.
Tabii hepsi apartman oldu ne yazık ki.
Çünkü bu evin bir de ikizi vardı. Şu yan tarafta gördüğünüz bana göre sevimsiz apartman.
Hmm.
Bu evin <laughs> ikiziydi. Ben çocukluğumdan hatırlıyorum. Yani çocukluğumdan beri Modalı olduğum için.
Siz buralısınız.
Mesela bu sokak bence Moda'nın en romantik, en güzel sokağıydı. Yani bizim bu evi almamızın nedeni de o romantik sokaktan dolayıydı. Ama zaman içerisinde her şey şekil değiştirdi işte.
Zaman içerisinde her şey şekil değiştirse de değişmeyen tek bir şey var. O da Türk halkının rahmetli Barış Manço'ya olan bitmez sevgisi ve o ölümsüz şarkılarına duyduğu özlem.
Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğuyor.
Ay ben sizin hayatınızı okuduğumda e, hiçbir şeyin boşuna olmadığını anladım. Hani geldiğiniz aile, aldığınız kültür. Yani o kadar hani e, bunu nasıl cümlelere, sözcüklere dökebilirim? Hem bir sanatçıyı taşımak, hem çok iyi bir anne olmak. İki evlat hani öylesiniz.
Yani inşallah öyle olmuşuzdur. Bu tabii
Evlatlarınızdan da bunu ama görüyoruz. Hani özellikle Doğukan hani bir yarışmaya katıldı. Oradaki beyefendiliği, kibarlığı, yardımseverliği, üretkenliği.
evet.
Hani hiçbir şey boşuna olmuyor. Sağlam zeminlerde büyütülmüş çocuklar. Batıkan'ı bilmiyorum nerede.
Valla Batıkan çok kendine has bir çocuk. Esasında hep Barış derdi ki bu çocuk herhalde benim gibi olacak. Yani ben daha doğrusu çocukken Batıkan gibiydim derdim. Batıkan son derece private bir çocuk.
Yani daha doğrusu kendi özeline çok düşkün bir çocuk.
Kendi şahsına münhasır derler o tiplerden galiba.
Evet, evet. O kendi hayatını, o esasında da, e, animasyon okudu.
Ne yapıyor? O ne okudu?
Fakat şu anda gene farklı bir yerde. Gene müzik sektöründe çalışıyor. Farklı, hatta sizinle ilgili bir takım şeyler yapıyor. Mesela dizilere müzik hazırlıyor falan. O tip işlerde çalışıyor.
Aa,
İkisi de müzik sektöründe şu anda. Doğukan işte bir ya parçası da çıktı, konserleri var.
biliyorum onu zaten. Konserleri var, D J.
O da o yoldan gitmeye başladı. Ne güzel, ben tekrar böyle aynı heyecanı yaşıyorum.
Evet, değil mi?
İşte o çıktı mı, ne oldu, haberleri çıktı mı, bakıyorsun sıralamada kaçta falan diye. Ne güzel böyle bir şey, e, bana, bana tekrar geçmişi farklı bir şekilde yaşatıyorlar.
Bir aksiyon geldi hayata.
Çok güzel.
Bir sanatçıyla birlikte olmak.
Tabii yani çok kolay bir iş değil. Neden değil? Bir kere sanatçı değişken ve değişkenliğe sürekli ihtiyacı olan bir insan. Çünkü yaratıcı. Yaratırken aynı doğum gibi bir sürü sancıları olan, e, ama işte o doğumdan sonra da inanılmaz heyecanı ve keyfi olan bir yaşam bu. Ama biz e, bu yaşamın her tarafında beraber olduk. Ve onun için ben taşımak diye kabul etmiyorum. E, farklı bir deyiş getiriyorum hatta buna. Diyorum ki Barış Manço bir müesseseydi. Barış da ben de, hatta çocuklar da bu müessese için çalıştık. Yani ikimizin de farklı görevleri vardı.
Ama C E O sizdiniz bence.
Önce e, yok, C E O her zaman <laughs> yani C E O her zaman, bakın zeka her şeyin üstündedir.
<laughs> Sanki öyle bir <laughs> öyle bir görüntü vardı yani <laughs> İmaj olarak.
Barış inanılmaz zeki, bir o kadar da akıllı bir insandı. Yani zeka ile aklın bir şeyde olması ve bir bünyede olması çok zor bir şey.
Bambaşka şeyler zaten. Çok zor bir şeydir.
Çünkü tamam, zeka olabilir, yaratıcı, hatta yıkıcı bir zeka olabilir.
Ben de mesela hep söylerim, ben de estağfurullah, hani kendini bilir insan, zeka var ama akıllı, aklın ağası yok.
Evet, akıl işte bu zeka.
Üç kuruşluk akıl yok bende.
<laughs>
<laughs> Yemin ediyorum yok ya. Keşke olsaydı ya.
Yok, bence var yani.
Ya akıl mı?
<laughs> Ben öyle görüyorum.
İşte görüntü bu, yanıltıyor. Bakın görüntü hiçbir şeydir.